Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir önceki videomda, yani kanalın ilk videosunda Arap Emirlikleri'ni ve Singapur pazarlarına giriş videomuzu çekmiştik. Orada bir genel bir bilgi vermiştim. Bugün de kendi hesabım üzerinden kayıt olmayı göstereceğim. Zaten arkadaşlar size ilk videoda söylemiştim. Ben bu kanalı sizlere tecrübemi aktaracağım için kurdum. Yani ne yapacaksam onları size bire, birer birer göstereceğim. Yani burada etiketleme sisteminden tut, Amazon depolarına nasıl gönderiliyor, gönderildikten sonra satışları nasıl yapacağız, reklam vermeden üst sıralara çıkabilecek miyiz ya da reklam verdiğimizde bizim bütçemizdeki zararlar ne olacak, onlara bakacağız ve onları size şeffaf olarak hepsini aktaracağım. Kayıt olmadan önce, kayıda başlamadan önce iki konuda değinmek istiyorum size. Bir tanesi satıcı hesabı için gereken evraklar. Bunlar nelerdi? Pasaport, yoksa ehliyetiniz, yoksa kimliğiniz ile başvuru yapabileceğiz. Diğer evraklar ise kendiniz üzerine elektrik faturası veya telefon faturası e, bulundurmanız lazım. Banka ekstresi dökümünü almanız lazım. Hazır bulundurmanız lazım. Bunları açılışta size birebir soracak Amazon. Diğer konu ise arkadaşlar, yani sermayesi olmayan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Sermayesi olan, ya parası bol olan arkadaşlar gidip danışmanlık ücreti verip ben bunlarla uğraşmak istemiyorum, ben direkt işe başlamak istiyorum diyenler de olacak aranızda. Ama genç yaşta olanlar, işte e-ticaretle yeni yeni uğraşmış olan insanlar var aramızda. Ben de o insanların arasındayım. E-ticarette yeniyim. Ama e, sermaye konusunda da şöyle bir durum var. Danışmanlık ücretleri için sizden çok para istiyorlar. bin dolardan tutun, bin beş yüz dolardan, belki beş yüz dolar. Ya bunları bence ürün için ayırın. Yani sermayesi olmayan arkadaşlar için söylüyorum. O yüzden size bir iki nokta göstereceğim. Yani Amazon bu işin sahibi, yani patronu. Onun verdiği donelerden başka hiç kimse iyi bilemez yani. Hani içeriğini iyi bilemez. E, tecrübesi vardır. O size tecrübesini aktarabilir. Bu doğal bir şey. Ama detayını Amazon ücretlerinden tutun, Amazon'da F B A yöntemini nasıl yapacağını sizlere Amazon zaten gösteriyor. Seller Center Amazon A'ya girdiğimizde burada daha fazla seçeneği Türkçe yapalım.
Daha fazla bilgi edin dediğimizde aslında bu sayfaya yönlendirecekti. Aynı sayfaya yönlendirdi. Burada Amazon'un dökümleri var. Nasıl başlayacağını, işte nasıl ilerleyeceğini teker teker size anlatıyor. Bir tanesi göstereyim ben size. Mesela Türkçe çeviri göstereyim. Mesela F B A yöntemi yapacaksınız. Burada Amazon tarafından yerine getirilmesi, yani aslında F B A yöntemi dediğimiz sistem. Şurada İngilizce yaparsanız eğer burayı Fulfillment by Amazon tarafı, yani F B A demek. Hemen F B A menüsünü açtık. Burada size adım adım ne yapılacağını göstereceğim. Mesela hani nasıl öğreneceğinizi göstereceğim. Bir tanesi mesela ücretlendirme kısmı. İşte F B A yönteminde ücretlendirme nasıl yapılır? Hemen şuradan bir Türkçeyi seçelim. Yerine getirme ve aylık depolama ücretleri. Burada işte aylık depolama ücreti olarak e, fit küp başına iki A Y D alıyor. Yani kolinizin, kutunuzun hacmini çarpıp belli bir katsayı var. Oradan fit küpü buluyorsunuz. İşte atıyorum ne çıktı? sıfır nokta on dokuz ya da bir çıktı. Bir fit küp başına senden aylık olarak iki A Y D doları alacak. Yani sen ürünü hesaplama yaparken sen bu ürünün fiyatını buraya katarak e, çıkartabilirsin. Diğer ücret ise e, yerine getirme ücretleri. Bunlar neler? İşte siparişlerin seçilmesi, paketlenmesi, nakliye, taşıma, müşteri hizmetleri ve ürün iadeleri içerir. Mesela detayına tıkladığımızda size Amazon burada daha iyi bilgi veriyor. Daha detaylı bilgi veriyor. Bunlar neler mesela? Amazon A E siparişleri için Amazon lojistik tamamlama ücreti. E, işte ne var mesela? Senin işte paketin yirmi santimden küçük ya da eşit ise, on beş santimden küçük eşit ise, yüksekliği bir santimden küçük, yani küçük zarfa sığıyor ise ve atıyorum maksimum bu paketlendiğinde gram olarak gidecek nakliyenin gramı olarak yüz gram ise senden birim başına dört A Y D dolara kesiyor. Yani sen bu ürünü hesaplarken işte eğer küçük zarfsa senin ürünün dördü katacaksın. İşte bir de saklama ücretin vardı beş. Yani bunu ekstradan beş olarak hesaplayıp öyle ürünü e, fiyatını çıkarabileceksin. Ürün araştırması önemli bir pazar. Yani e, o yüzden ürün araştırmasında insanlar sorun buluyor. Yani kısacası anlatmak istediğim, Amazon'un kendi dökümü olarak her şeyi ulaşabilirsiniz. İşte atıyorum bir yılın sonunda depolama ücretlerinin fiyatı artıyor. Çünkü çok fazla ürün karşına çıkıyor. Mesela burada maliyetinizi karşılaştırın bölümünde satıcı olmadan girebileceğiz mi? Evet, gireceğiz. Misafir olarak devam ettiğinde herhangi bir A S I N numarasını yazıp arama diyorsunuz. Aşağıdan şurada ürün fiyatını, işte atıyorum maliyetini yazdıktan sonra size kar oranını ve işte ürünün depolama ücretlerini falan hepsini çıkartıyor. Orada size karı gösteriyor. Buradan da hesaplama yapabilirsiniz. Yani birisinden medet ummayın. Kendiniz başarabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. E, panik yapacağınız bir ortam yok. O yüzden e, rahat olun arkadaşlar.
Ben de bu konuda sizlere nasıl yardımcı olacağımı zaten teker teker göstereceğim. Bununla ilgili ayrıntılı bir video e, çekerim. Ürün nasıl hesaplanıyor, nasıl ediyor. E, bir tane Excel tablosu oluştururum. Size paylaşırım onu. Oradan devam ederiz. Şimdi Amazon A Y'de satıcı hesabı bölümüne gelelim. Şimdi arkadaşlar başlamadan bir noktaya daha değineyim. Ee, ilk videoda söylemiştim. Belgeleriniz P D F formatında altı yüz D P I taratın. Çünkü Amazon altı yüz D P I'nin aşağısını okumuyor. Sürekli sizden belge isteyecek. O yüzden siz de altı yüz D P I'de taratın. Bir seferde bütün her şeyi halletmiş olun. Ben altı yüz D P I'de tarattım. Bir sıkıntı çıkacak mı çıkmayacak mı onu göreceğiz. Çıkarsa da size bilgisini ben aktaracağım. Hani böyle bir sorun çıktı, siz yapmayın diye diğer videomda, diğer videolarda söyleyeceğim. Buradan kaydola tıklıyoruz. Sonra Amazon hesabı oluşturun diyoruz. Buraya adınız, buraya e-posta adresiniz, bir tane parola, unutmayacağım bir parola olsun. altı karakterli olsun diyor. Devam diyoruz. Kaydet dedik. Şimdi bize bir O T P kod gönderecek mailimize. Geldi O T P kodumuzu diğer ekrandan alıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi bu kısımda biz e, bireysel başvuru yapacağız. E, başvuru yapmadan önce şunu bir ayrıntısını getireyim. Banka ekstresi mesela bazı arkadaşlar İngilizce olmak zorunda diyor. E, ben İngilizce döküm alamadım. Yani bankalardan. E, dört bankaya gittim. dört bankayla çalışıyorum. Hiçbiri İngilizce ekstre vermedi. O yüzden ben de Türkçe ekstre göndereceğim. Bir sorun olacağını sanmıyorum. Ee, sorun olursa da ileride bakacağız. Yani size bir sıkıntı olduğunda, işte bir mail geldiğinde belgelerle ilgili bunu tekrardan tarafınıza söyleyeceğim. Eğer dediğim gibi kredi kartınız yoksa ya da ne bileyim e, limiti e, yetersizse, yani farklı bir kredi kullanmam, kredi kartı kullanmam gerekiyor diyorsanız da e, benim öğrendiğim bilgiye göre kendi kredi kartı ile kayıt olduktan sonra değiştirebilirsiniz. Yani e, işte hani Buraya girişte adını soyadını yazan, işte ekstresi olan, yani ekstresiyle aynı olan kredi kartını girmen lazım. Öbür türlü e, hesabınla ilgili sıkıntı olabilir, suspend olabilir. Benim öğrendiğim bilgiye göre arkadaşlar, hani kimseye demiyorum ki ben doğru biliyorum. Ben de adım adım gidiyorum. Sıkıntı olursa da paylaşacağımı zaten söylemiştim. Şimdi burası e, what is the type business? Yani sen şirket misin diyor. Yani ne olarak başvuru yapacaksın? Ben hayır, bireyselim diyoruz. Şuradan hatta istersen Türkçe'ye çevir. Ben bireyselim diye seçeneği çıkıyor karşınıza. Sizden yani şirketiniz varsa burayı şirket olarak girin. Şirket olarak devam edin. Yani şirket olarak devam etmek tabii ki de mantıklı ama ben ilk etapta şu anda bireysel olarak devam edeceğim. Daha sonra şirket kurmayı düşünüyorum. O da tabii A E pazarı değil ama başka pazarlar için kurmayı düşünüyorum. Yasal işletme adı da kendi adınızı girebilirsiniz. Katıl ve devam et diyoruz. Şimdi burada Payoneer videosunda size söylemiştim. Payoneer hesabındaki adres neyse Amazon Seller satıcı hesabındaki adresiniz aynı olması zorunda. Birbirine bağladığın zaman hesaplar, yani adresler tutmayınca suspend sıkıntısı olduğunu söyleyenler var. Ee, bence de olabilir diye düşünüyorum. O yüzden Payoneer'de ne girdiysem hesabımı aynısını burada gireceğim. Registered Business adres dediğimiz kısım sizin nüfusa kayıtlı olduğunuz ev adresiniz. Yani Türkiye'deki adresiniz. Ee, şimdi burada burayı Türkiye seçiyoruz. Posta kodumuzu giriyoruz. Ee, dediğim gibi şeyde nasıl girdiysek adresimizi Payoneer'de aynı şekilde giriyoruz. Apartman adına girmeye gerek yok. Bu kısım sizin belediye kısmı, yani ilçeniz. Ben Türkçe karakterler girmiyorum. İngilizce karakterler giriyorum. O yüzden siz de İngilizce karakter olarak devam edin. Tekrardan kontrol ediyorum. Evet, adresim böyle. Payoneer'de de öyle. Burası mağaza isminiz. Yani eğer yani çok önemli değil bu mağaza kısmı. Yani aklınızda bir şey yoksa direkt şey yapabilirsiniz. Bakıyoruz, onaylı mı? Değil. Şöyle yapalım. Onaylı mı? Değil.
Yazdık mağazamızın ismini. Bu mağaza isimleri yani bir dakikada ya da otuz saniyede değişe diye, değişebiliyor diye biliyorum. Yani o yüzden aklınıza bir şey gelmiyorsa isminizi, soy isminizi yazabilirsiniz. Buraya telefon numaranızı yazacağız. Türkiye telefon numarasını gireceğim ben. Siz de Türkiye numarasını girin. S M S için İngilizce Text me now dedim. Telefona gelen kodu giriyorum. Girmeden önce tekrardan kontrol ediyorum. E, mailimi falan bakıyorum. Şöyle bir cancel diyeyim. Şurası şehirdir herhalde. Evet. Burası tamam. Burası, burası tamam. Burası tamam. Bir daha tekrardan text me now dedim. Text me now dedik. Kodumu giriyorum. Okeylendi. Save and continue dedim. Burası pickup adresimiz. Şimdi burada ne diyor arkadaşlar? Kendi kendine gönderim. Müşterinize paket göndermek için harici bir kurye ve de kargo şirketiyle çalıştığınız satıcılar için tipik Amazon M F N teslimat modelidir. Bu siparişlerde kod sunamayacaksınız demiş. Tamam, ileri diyoruz. Burası Payment Information, yani ödeme yeri. Biz burada kredi kartımızı giriyoruz. Yani şöyle girdiğin kredi kartı fatura adresi şu olsun. Yoksa e, değiştirebilirsiniz. Ekstradan e, adres de girebilirsiniz. Yani bu size kalmış ama ev adresi ise ev adresi olarak devam edin. Burada e, kredi kartımızı istiyor. Sonra abone, işte bu pazar için abone ücreti olmadığından bir deneme sıfır nokta sıfır bir kuruş muydu neydi galiba? Onu kesecek. Ben şimdi kredi kartı bilgimi giriyorum. Bakıyorum. Okuyamıyorum. Kart adının Tamam. Tekrardan kontrol ediyorum. Kabul et dedim. Kaydet ve devam dedik. Güzel. Şimdi ürün bilgisi bölümü, yani Product Information bölümü. E, bu kısım bizden diyor ki Türkçe'ye çevirelim. Ürün için barkodun var mı yok mu diye bir seçenek sunuyor. Eğer ürünün barkodu falan varsa isterseniz buradan girebilirsiniz. E benim ürünüm var ama ben şu anda barkodunu barkodunu girmeyeceğim. E, direkt continue skip for now da diyebilirsiniz. Ya da bunlardan bazıları da diyebilirsiniz. Skip demeye gerek yok hatta. Skip for now deyin. Burayı atlayın. Burası Setup Your Store, yani satacağımız ürünle ilgili kategori seçmemizi istiyor. Karışık seçebilirsiniz. Yani istediğiniz seçenekleri seçin. Yani sorun olmayacak. Şöyle karışık seçin. Hiç uğraşmayın. Yani çok önemli bir yer değil yani sizin için. O yüzden rastgele seçebilirsiniz. Finish diyoruz. Hatta şuradan bookmark da seçelim. Evet. Identity Verification. Yani burası kimlik doğrulama kısmı. Gerçek biri miyiz? Ona bakacaklar. Kimlik, pasaport veya sürücü belgemiz. Söylemiştim videonun başında. Ya da işte sürücü belgesi, kimliğiniz, pasaportunuz, herhangi birisini verebilirsiniz. Buradan şimdi ilerleyelim. Next dedik. Burası Türkiye kalabilir. Şimdi burada driver license diyorum. Ve driver lisansımı gireceğim. Bu arada arkadaşlar bu kısmı yapamayacak arkadaşlar varsa da bak burada help bölümü var. Hemen giriyoruz. Türkçe çeviriyoruz. Burada teker teker anlatmış. Demiştim ya size videonun başında. Bu işin sahibi, patronu Amazon. Amazon'dan daha iyi bilen birisi yok arkadaşlar. O yüzden Amazon'dan bilgi alacağız. Amazon'dan devam edeceğiz. Ben buraya bilgilerimi gireceğim. Expiration date. Diğer kısımda bilgilerimi açtım. Expiration date, yani son kullanma tarihimiz gün, ay, yıl olarak giriyorum.
Verildiği ülkeyi soruyor. Tabii ki Türkiye. İsim, soy isim, doğum tarihimiz. İkinci isminiz varsa buraya yazıyorsunuz. Tekrardan bir kontrol ediyorum. Buraya girdim. Lisansımı yazdım. T C'mi yazdım. Son expiration date yazdım. Türkiye dedim. Adımı, soyadımı girdim. Doğum tarihimi girdim. Adresiniz hala aynı kalsın. Değişen bir şey yok. Aa, buraya adresi yanlış girdik ama. Vallahi arkadaşlar posta kodunu yanlış girdik. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Göreceğiz yani. Bu kısımda bizden onay isteyecek. İşte belgelerimizin onayını isteyecek. Burada driver lisansımızı yükle diyor. Burada tekrardan bilgiler burada. Continue dedik. Yüklüyorum. Yükledim. Burada banka statement, yani senin banka dökümün isteyecek. Ben bu dökümü söylemiştim arkadaşlar. Türkçe giriyorum. Yani ben İngilizce bulamadım. Türkçe döküm yükleyeceğim. İnşallah bazı kişilerde şey, inşallah bir sorun olmaz da bazı kişilerde Payoneer'den döküm alıp e, şey yapmışlar. E, Payoneer'in dökümüne girmişler. O da olmuş. Ben tabi buraya dediğim gibi Türkçe döküm gireceğim. Bakalım sıkıntı olacak mı göreceğiz. Arkadaşlar sıkıntı olacak diye çekinmeyin. Hiç uğraşmayın. Ben aynı girdiğim kredi kartımın dökümünü buraya yüklüyorum. Türkçe bu arada. Hiçbir sıkıntı yok. Submit dedik. Zaten bize Amazon hatalı bir yükleme yaptığımızda karşımıza uyarı getirecek. Burada gördüğünüz gibi bizimle bilgileri paylaştığınız için teşekkür ederiz diyor. Türkçe çevirelim. İşlerken altmış saniye kadar sürebilir. Bekliyoruz. Sorun yok. Ama dediğim gibi <laughs> adres yanlış girdim. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Yani posta kodunu yanlış girdik. Bakalım ne olacak. Hala bekliyoruz.
Hala işleme bekliyor. Evet, istediğiniz bilgiler için teşekkür ederiz diyor. Bilgilerinizi aldık. İki iş günü içinde daha fazla açıklama için size ulaşacağız diyor. Şimdi biz artık bekleyeceğiz arkadaşlar. Hesabımız aktif olmuş mu olmamış mı? Bize teker teker bilgileri söyleyecekler. Ben de size onay geldiği zaman bunları aktaracağım. Bak yanlış girdim. Gözünüzün önünde yanlış girdim. İnşallah bir sıkıntı olur mu olmaz mı? İnşallah olmaz. Atlatırız diye düşünüyoruz. Olursa da tekrardan adresi değiştireceğim. Nasıl yaptığımı isteyen arkadaşlar varsa gösteririm. Sorun yok. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Sevgili dostlarım. Beğendiyseniz beğenmeyi ve daha çok bilgi alabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınız olursa yorumlardan veya sosyal medya platformlarından tarafıma ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın sevgili dostlarım.